Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de sizlere durağımız olan Kırklareli'nden seslenmeye devam ediyoruz. Yüce Elektronik'in konuğu olduk. Yanımızda da firma işletme sahibimiz Vecdi Yüce var. Bakalım elektronik e, üzerine neler yapıyorlar, kendisinden öğreneceğiz. Merhabalar efendim.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Nasılsınız öncelikle? Çok mersi.
Teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız? İyisiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldik diyoruz.
Hoş geldiniz. Evet.
E, tabii ki buradaki ürün gamımızı, hizmetlerimizi konuşacağız sizlerle ama öncesinde biraz sizi tanıyalım. Sektöre nasıl girdik? Yüce Elektronik neler yapıyor efendim?
Biz bu sektöre bin dokuz yüz doksan beş yılında girdik. Ee, da, e, ilk önceleri bu televizyon parçaları üzerine, teyip parçaları üzerine ve ara bağlantı kabloları üzerine girdik. E, zamanla e, çeşitlerimizi arttırdık. Ürün e, çeşitliliğimizi geliştirdik. E, yaklaşık on sekiz senedir bu sektörde güvenilir bir şekilde müşterilerimize hizmet etmeye devam.
Harika. Peki biraz hizmetlerimizi açalım, ürün gamımızı açalım. Çünkü elektronik üzerine A'dan Z'ye değişik e, ürün markalarıyla e, satış noktası olarak hizmet veriyoruz. Burada satış e, anlamında, yani ürün satışı gerçekleştiriyoruz.
Evet. Evet.
Bunu sizden öğrenelim. Şu an mesela e, tabii belli başlı markalar var. Beş, belli başlı ürün gruplarımız var. Bunlar hangileri?
Şimdi biz e, genelde e, ses sistemleri, uydu sistemleri, e, adaptör, pil, e, ara bağlantı kabloları, e, işte elektrik malzemeleri bir kısmı, ampul gibi, yani değişik e, e, ürün segmentlerinde satış yapıyoruz. E, bir de e, televizyon ve teyip veya diğer mesela buradaki fabrikaların parçalarını temin ediyoruz. Yani yaklaşık size şöyle diyebilirim, sekiz bin çeşit ürünle Kırklareli'nde hizmet ediyoruz.
Harika. Ürün yelpazemiz oldukça geniş.
Evet.
Peki biraz ben farkınıza değinmek istiyorum Vecdi Bey. E, tabii ki bu işi e, Kırklareli'nde tek yapan firma mutlaka siz değilsiniz. Elbette ki rakipleriniz var.
Evet.
Ama gördüğümüz kadarıyla tercih edilen firmalardan bir tanesisiniz.
Evet.
Neden sizleri tercih ediyorlar?
Şimdi bizi tercih etmelerinin sebebi biz e, daha çok e, hizmet ettiğimiz ürünleri, satış yaptığımız ürünleri müşterinin yararına olabilecek ürünlerden seçiyoruz. E, ve sattığımız ürünlerin arkasında duruyoruz. Artı çeşit olarak da çeşitlerimiz devamlı mevcut oluyor.
Ve müşterilerimiz genelde aradıklarını bulabiliyorlar. Yani bize ifadeleri böyle.
Her aradıklarını rahatlıkla bulabiliyor.
Bulabiliyorlar ve artı olarak sorunlarını çöz, çözüyoruz.
Evet, çözüm odaklı. Yani tabii ki müşteri memnuniyetini e, sizler burada sağladığınız için sizleri tercih ediyorlar.
E, çöz, memnuniyetli, evet.
E tabii uygunluk da çok önemli. Şöyle bir baktığımız zaman genel anlamda aşağı yukarı fiyatları piyasa fiyatlarına ürünlerimizin e, hemen hemen çok uygun olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Her bütçeye uygun ürün var. Her e, çünkü farklı markalarla e, hizmet verdiğiniz için dolayısıyla her bütçeye uygun ürün bulabiliyorlar.
Evet.
E, güler yüzünüz de mutlaka bunda bence bir etken.
Evet, teşekkür ederim.
E, müşterileriniz sizlerden bu anlamda memnun kalıyorlar. Peki e, hedefler arasında neler var?
Sağ olsunlar.
E, tabii şu an e, bayağı e, geniş bir ürün yelpazesiyle hizmet veriyorsunuz. Yeriniz de çok merkezi bir yerde. Yüce Elektronik bundan sonra neler yapmayı planlıyor?
Biz yine sektörümüzde kendimizi belli bir basamak basamak ilerleyerek daha büyük alanlarda daha çeşitlilikle müşterilerimize hizmet etmeyi amaç ediniyoruz. Ee, gelecek hedeflerimiz arasında bunlar var. İlk önce Kırklareli merkezde e, bu e, işletmeyi güçlendirmek, ondan sonra daha e, sonra ilçelere doğru açılmayı düşünüyoruz.
Evet, e, bununla ilgili de zaten yeterli bir ekibe sahibiz.
Evet.
İnşallah hızlı bir şekilde emin adımlarla büyümeye devam edeceğiz.
İnşallah.
E, Peki bundan son olarak izleyicilerimize ve sizleri tercih eden müşterilerinize ne söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz mesaj nedir?
Önce müşterilerimize bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Ee, bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da müşterilerimize en iyi malla, en iyi ürünlerle hizmet etmeye devam edeceğiz. Bizi tercih etmeye devam etsinler. Bunu bekliyoruz.
Evet, biz de e, size çok teşekkür ediyoruz Vecdi Bey. Bu hoş sohbetiniz için. E, başarılarınız daim olsun efendim.
Rica ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizler de sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Kırklareli merkezde bulunan Yüce Elektronik'ten seslendik. Sizler de elektrik malzemeleri ve elektronik üzerine her türlü ihtiyaç için bir kez olsun burayı ziyaret edin diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.